Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft yaratıcılık oynayacağız. Bugün niye yaratıcılık oynuyoruz? Hani Steve gitti de Alice geldi ya, 1.8 yeni Alice geldi ya, onun için neler gelmiş onları göstereyim diye çekiyorum bu videoyu. Tek oyunculu. Yeni dünya yarat. Adını değiştirmeye gerek yok. Tamam, böyle olsun. Aziz Allah. Alice'de şeyler var. Hatırladığıma göre tavşan falan gelmiş. Böyle yeni canavar gelmiş. Böyle gözünden bir şey falan atıyor. Öyle canavarlar gelmiş. Bugün onları göstereceğim. Dünya mavi siyah. Şimdi uçalım biz. Öyle. Burası nereymiş böyle? İşte bunlar falan. Bunlar vardı ya. Durun ben direkt tek texture pack'i kapatayım. Ödül kaynak paketleri. Tamam. Texture pack'i kapatıp göstereyim ben. Bunlar vardı. Şimdi siz buradan bakın, ben böyle aşağı ineyim. Bakın. Şöyle yavaş yavaş inelim. Mesela şunlar falan gerçekleşmiş sanırım. Cam, hangi cam? Bunlar bak gerçekleşmiş bunlar ya. Alice ile beraber bakın mesela deniz feneri falan. Alice ile beraber Survivor kasmak biraz daha değişik olacak. Kum taşı basamakları falan gelmiş. Biz buna bakalım bir. Neymiş bu? Ha, deniz feneri diyor. Buralarda deniz. Şu suya gidelim de. Ha, böyle demek. Böyle ışıldatıyor.
Tamam. Şimdi ne yapalım? E'ye bas. Buralara bak. Şimdi dekorasyonda neler gelmiş? Crafting biraz daha gerçekleşmiş. Ona bir bakayım. Yo, aynı aslında da. Böyle şuradan şöyle bakınca biraz daha bulanık gibi değişik bir şey gözüküyor. Mesela balçık bloğu. Ne işe yarar ki bu? İçinde balçıklar var. Sümük daha doğrusu, ben onları hiç sevmiyorum. Düz dünyada geliyorlar hep. Ne işe yaradığını bilmiyorum tabi. Yani bilmiyorum. Şunlara bak. Bunlarda bir şey gelmemiş sanırım. Çitler, çit renkleri gelmiş. Bakın akasya çiti. Akasya çiti. Sonra bunlar orman ağacı falan, huş ağacı. Bu bizim işimize yarar çünkü en çiti bizim şey huş ağacı. Bunlar turuncu falan falan. Bir dakika, bu kafa, zombi kafası, iskelet falan. Creeper, zırh askısı. Aa, zırhımızı asıyoruz. Şunu da alalım. Sarı en sevdiğim renk. Bir bunlara bakalım. Ne işe yarıyorlarmış? Ne işe yararlar ki bunlar? Şunu da şuraya koyayım. Bilmiyorum yani ne işe yaradığını. Şuradan, aha bakın yeni kapılar gelmiş. Vladim kapısı güzelmiş. Nerede o? Zırh. Şunları alalım. Elmas kılıcını alalım. Neymiş? Böyle mi yapacağız? Aa evet. Burada şey yapınca giydiriyor. Bu. Diamond oldu işte. Şimdi eşyalar kayboldu.
Şöyle bakarsak pek bir zırh gelmemiş. Adaptasyon, derin koşucu. Derin koşucu ben hatırlamıyorum. Güç falan, harbiden savunma ekleme, darbe, keskin son. Bunlar falan. Onlar sanırım önceden de vardı. Yemeklerde durun, ben şuradaydık. Ladin kapısı gelmiş. Ben bunların hepsini bir alayım da. Demir tuzak kapısı. 64 tane alma ya. İlla böyle mi yapacağız? Ve kapıları birleşik veriyor yani, ayrı ayrı vermiyor. Tamam. Şunu alalım. Biz bunlara bakalım. Şu mesela. Bunlar çit renkleri yani. Hangisinden istiyorsan hani daha demin göstermiştim. Böyle çitlerin rengi de değişmiş. Bu yani tuzak kapısı falan. Aa, tuzak. İpe basalım, düşelim. Öyle yani. <clears throat> Bu vardı. Iron da vardı. Da ben bunu hatırlamıyorum işte. Hani köy kapısı gibi. Güzel değil. No. Bunu da alalım. Bunu da. Bunlar huş ağacı camlı. Yani bunlar da. Bu aynı hapishane kapısı gibi değişik bir şey olmuş. Koyu meşe. Koyu meşe güzel. Bunu giriş kapısı yaparsın. Bunu da bahçeye çıkma kapısı falan yaparsın. Köy bulup onda dolaşsaydık keşke. Sonra şöyle bakalım. Kağıt kitap. Gods, balçık, zombi, örümcek, iskelet, creeper, zombi domuzan, enderman, mağara örümceği, gümüşçün, blaze, magma küpü, yarasa, cadı, ender bu gelmiş, gardiyan, gardiyan da şey olmuş, domuz, koyun, inek, biz gardiyanı da İnek, tavuk, ahtapot, kurt, mantar, leopar, at, tavşan. Hı. Burada bir tane daha vardı ya şeyde. Aa, neredeydi o ya? Gümüş cümle kırgın. Bunların hepsini ben biliyorum da bir tane daha gelmiş sana. Sanırım tek kendim var. Bu işte. Gözü var. Bana bak. Bak gözünden bir şeyler atıyor işte. Suda yüzüyor bu. Aynı ahtapot gibi. Ölünce ne veriyor bilmiyorum. Yani bu işte. Ben bunu bir öldüreyim de. Kafasından işte bu düşüyor. Prizma bilmem nesi. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Sonra çağrı tavşan. Tavşan, tavşan. Tavşan, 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 tavşan. İşte bunlar tavşanlarda. Tavşandan da şunlar düşüyor. Bu tavşan eti düşüyor. Tavşan etinden başka şey de düşüyor. Tavşan derisi miydi neydi öyle? Saklanacak mı? Hı, işte bu. Tavşan postuymuş. Sonra biz şu Ender bilmem ne de bulalım. Ender bilmem ne de bu işte. Aynı şey gibi. Bir şey düşmüyor sanırım bundan. Bence düşmüyor. Anca level düşüyor. Bir tek işte böyle. Tamam, biz diğer şeyi de geçelim.
Bunlar aha, bir dakika, yanlış geldi. Aşağı inelim. Müzik disklerinde falan. Araya gelin. Arada çok şey var. Şunlar falan. Yani bir sürü yenilik geldi oyuna. Oyuna yenilik gelince mesela güncelleme gibi. Android'e bir şey indirirsin, güncellenir. Mesela oyun indirsin, o güncellenir gibi bir şey oldu. Güzel oldu bu. Android'e gelecek mi bilmiyorum. Gelirse indireceğim. Bunlar var. Kemer işte falan. Evet. Bunlar falan gelmiş. Sonra. Ay, güzel olmuş işte. Şu iksirlerde seç rejasyon iksiri mi? Ne? Patlayıcı rejasyon. Ha. Çeviklik iksiri onlar. Ateş direnci, iyileştirme, patlayıcı zehir, zehir iksiri, iyileştirme, patlayıcı iyileştirme, gece görüşü iksiri, zayıf, sıçrama iksiri, durur. Neyse o nefes alma iksiri. Nerede baktık? Bunlar işte bunlar falan. Şunları deneyelim biz de. Evet. Time set bir. Yani şimdi bakın. Böyle daha yüksek zıplıyoruz. Aynı hani Kid Hunger Games'te Tarzan gibi işte, yani Tarzan Kit gibi. Enderman mi? Bu neymiş? Rejenerasyon iksiri, onu hiç bilmiyorum.
Ha, yenilenme yani. Şunlara bakalım. Yemeklerde tabii en iyisi ençlenme. Pişmiş koyun. Koyun eti mi? Koyun eti de mi çıkmış? Tavşan yahnisi, pişmiş tavşan yahnisi falan. Aletlerde bir yenilik yok gördüğüme göre. Buraya bakmıştık. Buraya da bakmıştık. Tavşan ayağı. Yani tavşandan bayağı şey düşüyor yani. Nether tuğlası falan. Prizma kristali, tavşan postu falan. Şimdi bunlar yok. Şunları bir giyelim. Bir de hani kapılar ayrı ayrı falan olunca zaten ben şey çektiğimde Survivor çektiğimde kapılar ikili gelmişti. Tavşanlar Diamonds'da ölmüyor teke. İkiye ölüyor. Bir de köy arayalım. Bir de hep şunlardan var, onları merak ettim. Bir ineyim de bakayım. Altında bir şey çıkmıyor sanırım. Yani tek bunlar mı çıkıyor? Bak kılıçta yine şey yok. Ve dünya siyah olmuş. Şöyle çıkalım. Ayrımlar falan da var. Çıkalım. Köy bulalım biz. De köy nasıl bulacağız? Köyde değişiklik vardır. Bir dakika. Aşağı inelim de Game mode 0 yazayım. Game mode 0. Şimdi. Ama şimdi nedense yiyemiyorum. Çünkü biraz koşayım ben. Koş. Tavuklar. Hepsi aynı şeyi yapıyor. Çok değişik. Yorulmuyor ki.
Kim vuruyor lan bunu? Hı. Çiğsi 1,5 şey götürüyormuş. Onu bir bakayım dedim. Ama bir dakika. Ben burada kurt göremedim yumurtalarda. Creeper, skeleton, Jack, zombi, balçık, ghost, Enderman, cadı, yarasa, magma küp, blaze, gümüşcün, enderman, koyun, inek, tavuk, ahtapot, kurt. Ha, kurt, kurt. Kurt bulduk. Tam iyi oldu ya. Bakın kurtu Diamonds'la tek vuruşta alıyor ama tavşanı yani normalde üzülürdüm yavrular ölünce. Ama yani sonuçta oyun. Kendinizi pek kaptırmayın oyuna. Diyorum. Köyde bulamadık zaten. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay diyorum. Ve hala açıyorum. Bay bay.